Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bakalım şu an bu videoya denk geldiğinizde aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyormuş? Şöyle hemen birkaç kart alıp okuyalım. Hemen açıyorum kartlarınızı. Korkuyla beklediği bir durum var olarak geliyor. Çünkü burada dişinin bir şeylere kızdığını, küstüğünü düşünüyor olabilir eğer erilse bekleyen ve diyor ki bir şeyler çok da istediğim gibi gitmiyor. Bir şeyleri başlatmak istiyorum ama emin olamıyorum. Sen benimle birlikte var mısın? Yani toplum içerisinde yükselebilecek miyiz? Kariyer yapabilecek miyiz? Toplumun kabul ettiği bir seviyeye gelebilecek miyiz? Şu an düşüncelerinde bunlar var. Çünkü muhtemelen sizin isteğiniz bu doğrultuda, o da bu konuyla ilgili bir başlangıç yapmak istiyor ve bununla ilgili düşünüyor. Ne yapabilirim diye.